Merhabalar, bir video ile daha yine karşınızdayız. Bu videoda Belçika'da ev satın alma durumuna bakacağız. Ev satın alırken uygulanan vergi oranları nelerdir? Ve ayrıca kredi bulma noktasında nerelerden ev kredisi bulabiliriz? Bu konulara birlikte bakacağız. Öncelikle şu konunun bilmesine fayda var. Belçika'da konut konusu federal bir konu değil, bölgesel bir konu. Yani bölge hükümetleri bu konuda ayrı kararlar alabiliyorlar. O yüzden Flaman Bölgesi, Brüksel ve Valon bölgesinde uygulanan vergi oranları birbirinden farklı. Aynı zamanda teşvikler de birbirinden farklı. Tabii ki ev satın alma noktasında en çok karşılaşılan sorunlardan bir tanesi maddi yönü, yani kredi bulmak. Kredi nereden bulabiliriz? Hangi imkanlar var önümüzde? Bununla alakalı Belçika'da üç kurum ön plana çıkıyor. Öncelikli olarak tabii ki ilk akla gelen kurum banka. Farklı bankalardan kredi başvurusunda bulunabilirsiniz. Özellikle kendi müşterisi olduğunuz banka bu noktada avantajlı olacaktır. Ama özellikle son dönemlerde bankalar ev fiyatının yüzde yüzünü vermiyorlar. Dolayısıyla belli bir miktarda birikiminiz olması önemli. İkinci başvurabileceğiniz kurum aracı finans kurumları. Bazı aracı finans kurumları farklı bankalarla birlikte çalışıyorlar. Dolayısıyla sizin için en avantajlı kredi hangi bankada olabilir? Bunun araştırmasını yapabilirler. Üçüncü başvurabileceğiniz kurum ise Flaman Konut Fonu, Vlaams Woningfonds. Flaman Konut Fonu'ndan da ev kredisine başvurabilirsiniz. Ama bu kurumun hedef kitlesi çoğunlukla dar gelirli insanlar ve belirli şartları var. Bu kurumdan alacağınız kredinin şartları, faiz oranları bankadakilere göre daha düşük olacaktır. Flaman Konut Fonu, Vlaams Woningfonds, Flaman bölgesindeki kurumun ismi. Brüksel ve Valon bölgesindeki bu kurumun ismi Fonds de Logement. Yine aynı şekilde dar gelirli insanlara ev kredisi sağlamak amaçlı bir kurum. Gelelim ev satın alma noktasında uygulanan vergi oranlarına. İlk başta bahsettiğimiz gibi Belçika'da ev aldığınız bölgeye göre uygulanan vergi oranları ve konut yasaları farklılaşıyor. Flaman Bölgesi, Brüksel bölgesi ve Valon Bölgesi olmak üzere üç farklı uygulama ve yasalar mevcut. Öncelikle Flaman bölgesine bakıyoruz. Flaman bölgesinden ev aldığınızda uygulanacak vergi oranı, eğer bu ev ilk evinizse, birinci evinizse yüzde üç. Yani evin satış e, ücretinin yüzde üçü vergi oranı.
İlk ev olması önemli bir şart. İlk eviniz olması konusunda yurt dışındaki varlıklarınız da dikkate alınıyor. Aynı zamanda ilk evi olacaklar için ekstra bir teşvik de mevcut Flaman bölgesinde. Eğer evinizin fiyatı iki yüz yirmi bin eurodan veya bazı bölgelerde iki yüz kırk bin eurodan daha düşükse ilk seksen bin eurosu için de sıfır vergi uygulaması söz konusu. Flaman bölgesinde alacağınız ikinci ev ve ondan sonrakiler için uygulanacak vergi oranı yüzde on ikiye çıkıyor. İlk ev için yüzde üç, bazı durumlarda yüzde bire kadar düşebiliyor. Eğer evle alakalı yalıtım sistemi gibi yatırımlar düşünüyorsanız vergi oranı yüzde bire kadar düşebiliyor. Şimdi Brüksel bölgesine bakalım. Brüksel bölgesi derken Brüksel'in on dokuz belediyesini kastediyoruz. Brüksel bölgesinde farklı bir uygulama var. İlk ev için ve ikinci ev için farklı vergi oranları yok. Bütün evler için birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev için fark etmiyor. Uygulanan vergi oranı yüzde on iki buçuk. Ama ilk ev için Brüksel'de de yine ayrı bir teşvik var. Alacağınız ev ilk evinizse, birinci evinizse ev fiyatının ilk yüz yetmiş beş bin eurosu için sıfır vergi uygulaması var. Yani vergi almıyor devlet. Dolayısıyla bu yüzde on iki buçukla çarptığımız zaman yaklaşık yirmi iki bin euroluk bir avantaj teşkil ediyor ilk evi olanlar için. Bunun şartları var tabii ki. En önemli şartı ev fiyatının beş yüz bin euronun altında olması ve o evde beş sene boyunca ikamet etmeniz. Eğer beş sene dolmadan o evden taşınırsanız, satarsanız veya kiraya verirseniz bu size uygulanan avantaj, yani yirmi iki bin euroluk avantajı tekrar devlete ödemek zorunda kalırsınız. Brüksel'de aynı zamanda arsalar için de bir teşvik var. Alacağınız bir arsanın ilk seksen yedi bin beş yüz eurosu için sıfır vergi uygulaması söz konusu. Valon bölgesine baktığımız zaman, Valon bölgesinde bir ev almak isterseniz vergi oranları Brüksel'e benziyor. yüzde on iki buçuk sabit. Birinci ev, ikinci ev veya üçüncü evler için. Orada da yine Brüksel'dekine benzer ilk evi olanlar için farklı, e, avantajlar ve teşvikler mevcut. Tabii bunlar vergi oranları. Ev satışından ödeyeceğiniz vergi oranları, doğrudan devlete giden vergiler. Bunun yanında ödemeniz gereken farklı ücretler de var. Mesela noter ücreti. Aslında halk arasında noter parası dediğimiz para, notere giden para değil. Büyük bir kısmı az önce bahsettiğimiz vergiler. Bunun dışında noterin kendisi için de aldığı bir ücret var. Bu da ev fiyatının yaklaşık yüzde biri civarında. Bunun dışında idari masraflar adı altında, diğer masraflar adında K D V, banka ekspertizi gibi farklı kalemler de mevcut. Dolayısıyla yüzde üçlük vergi oranını toplamda yüzde beş civarında düşünebilirsiniz. İkinci evden itibaren de Flaman bölgesinde yüzde on iki buçukluk vergi oranı toplamda size yüzde on dört civarında tüm masraflarla beraber yansıyacaktır. Belçika Avrupa'da, özellikle Kuzey Avrupa'da ev oranının, ev satın alma oranının en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi. Komşu ülkelere baktığımız zaman Almanya, Fransa gibi ülkelerde bu kadar ev sahibi görmüyoruz. Bunun da temel sebebi bütün bölgelerin uygulamış olduğu, özellikle ilk ev için uygulamış olduğu bu bahsettiğimiz vergi indirimleri ve özel teşvikler. Bu videoda Belçika'da ev satın alma ve ev satın alırken uygulanan vergi oranları ve aynı zamanda ekstra masraflar nelerdir? Bunlara değinmeye çalıştık. Ayrıca nerelerden kredi bulabilirsiniz? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.